Melisa sen döndüreceksin o zaman yakma. İyi de
Medinem olsaydı şimdi.
abla. Biz dişirmeye niyet gitmedik.
Öyle mi? Toplarım toplarım.
Merhabalar sevgili takipçilerim.
Sen gitmedin mi Ayşe yenge?
Selamun aleyküm canlarım.
Efendim.
Sen gitmedin mi?
Nere?
Toplamaya.
Yok kızım ben gitmedim. Daha yeni çalışıyordu. Neyse dedik 3 tane de alalım yiyelim.
Ay karnım gurul gurul bugün.
Yiyemedik bile daha öylece duruyor.
Ya.
Periz
Vallahi.
Yarın benim patates bitti vallahi.
yapacağım dedi o kadar.
Ben nasıl patates yiyorum?
Benimki de güvermişler.
Nasıl patates yiyorsunuz anam?
Vallahi.
Var bir teli de kötü. İyi de şey etmesen götür de ne var?
Yo şimdilik yemeğe var da yarın çok yiyor patates.
Var bir teli iyisinden seçersen içinden.
Kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız, inşallah iyisinizdir bir tanelerim.
Kuru soğan da vereyim mi?
Allah'ım herkeslere iyilikler versin, sağlıklar versin. Benim güzel sevgili takipçilerim.
Ama hiç pişmiyor Teslim abla.
Nasıl iş pişmiyor?
Hiç pişmiyor fırın yemeğinden hem 5 saatte anca pişiyor.
Allah Allah. Evet.
He.
Vallahi bak. Ramazan'da bir yemeğini yapalım dedik pişmedi Allah gitti.
Patates en son pişiyor. Bizimkiler de aynı.
He.
Gübre mi atıyorlar? Bilmiyorum, bilmiyorum yani.
Merhaba değerli takipçilerimiz. Ayşegül Hayatı, Ayşegül'ün kanalına hoş geldiniz.
Bu nasıl patatesmiş pişmeyen?
Pişmiyor kız.
O zaman patates
Kızartması, kaynatması böyle carı oluyor ama pişmeye geldi mi yok.
gübresini mi fazla attılar ki bunu?
Acaba iri mi doğruyor? Yemek
Yo, Teslim abla iri de doğruyor, kup kup doğruyor.
Bizimkiler de geç pişiyor bazıları da.
Güzel oluyor mu?
Sen yapan da güzel olmaz mı?
Bugün Hacer'e toplandık arkadaşlar. Kuzenim Ayşe, Teslime yenge asker yoklamaya geldi.
Şunu döndü.
Bana da dediler sen de gel diye. Daha ben de gelmedim. Ben şimdilik bunlarla
Başka?
Ben de bunlarla geleyim dedim.
oturmaya geldim de.
Sonra gidemem dedim.
Şimdi git.
Yanımızda sen de gel dedi.
Oradan ayır. Çok kızartma, geri kalan da Şahin abin giysin, tamam mı?
Şimdi şuradan kızartacağım mı?
Çok yakma Melisa.
Şuradan 3 tanesini de kızart yeter.
Bugün bark kalmadı arkadaşlar. Bir görseniz bir rüzgar esiyor, bir rüzgar esiyor nasıl?
He kız.
Kapattık abi niye böyle oturuyor mu?
Sabahtan belli.
Kapının arkası olduğu gibi toprak olmuş vallahi. Sabahla süpürdüm.
Ben de şöyle bez koydum altına içeri toz girmesin diye.
Ne bileyim nasıl oluyor anlamadım ki.
Ben de bugün petek attım, havalanınca baktım diyor.
Çıkar istersen iyice yakma. Kendim bilin yine de.
Sen tepemde bekleme patron.
Son bütün bir iş var gelene batacak diye.
<laughs> Niye?
Nedir Melis, ne değil?
Ben patron gibi başımda beklemek istiyorum. <laughs> Niye? Biz yakma diyorum.
Patates biraz sıcak ya, yeşilliğini pişirmedim.
Çok kızartma dişimiz kesmez. Hep yaşlı kurtarılır.
Sen oraya niye dikildin ya? He de tepesine onun.
Çay demleyeceğim. Çayımızı demleyeceğim.
Benim kızlarım iş yapmasını bilir, korkma.
Yo, bilmediklerinden değil.
Ben onları küçüklükten eğitiyorum.
Bilmediklerinden değil.
Melisa'nın başına dikilmiş arkadaşlar Hacer.
<laughs>
Melisa koydu kızar diyor. Melisa da diyor ki sen diyor benim başıma niye dikildin ya diyor.
Ayşe patatesi sıcak.
Selamünaleyküm.
Olsun bir şey olmaz ki.
Medine bugün yok. Medine Aksaray'a gitti. Teyzesiyle arkadaşlar kargosu var da onu alıp gelecek.
Anne alamamışlar ki.
Niye?
Kargo geri gitmiş.
Gelmemiş mi?
Esra. Abo ben de onu almaya gittiler zaten. Geri mi gitmiş? Ama geleli 3-4 gün oluyordu.
Üç iş gününde almadım da gidiyor ya.
Ya.
Vallahi.
Ha.
Hacer'im gel.
Efendim.
Bunları çıkarıyorum gayrı.
Çıkar. Demin de diyordun ya kafama dikilme diye. Böyle bolca çayımızı demleyelim. Hazırlayalım, yiyelim, içelim. Buyurun gelin arkadaşlar, hep beraber yiyelim.
Sabahına kalktık arkadaşlar, bir kahvaltı yaptık. Bizim motor bozuldu ya.
Dur hele.
Lastiği.
Ha, şöyle tutsak hele.
Bu gevşemiş.
Volkan şeye telefon açmış. Küçük kaynıma yaptı. Onlar da işten geç geldiler. Akşam yapacaklardı, yapamadılar. Biri sabahleyin Allah razı olsun Ramazan abi götürdü de yaptırdı. Medine'ye telefon açtı.
He ben dedim şey teker patladı deyince YouTube'da izleyince.
He. Dün tarlaya yayan gittik geldik.
Mustafa yaptırır diyor deyince duydum.
Ölmüşsün vallahi. He.
Öyle deyince Ramazan'a dediydi. Mustafa yapar yaptırır deyince hemen Ramazan şey
Yaptırdı.
Medine'ye diyorum ki vallahi Mustafa olsaydı diyorum bizi diyorum bu hallere koymazdı diyorum.
etti. He. He.
Hemen yapar hafta yapardı diyor.
İyi tamam gittim kız.
Biri teslim yenge Ramazan abi demiş. O da sağ olsun sabahleyin gelmiş yaptı gitti.
He. Benim motor lazım olur.
Dünürüm kıyamamış bize, gördünüz mü? Doğru söyle Teslim yenge, Medine'ye mi kıyamadım bana mı? <laughs>
Medine'ye seni ne yapacak?
He.
Niye beni ne yapacağımmış?
O gelin.
Medine'ye ben Yeter mi ki patates?
Olsun.
Ne?
Patates yeter mi salata? Kaç kişi de?
Ayşe'ye yeter patates.
Yeter.
Dur bakayım bir.
Yapayım mı biraz daha?
Şu ikiyi de doğra.
Çolum çocuğun gelir mi? Gelecek var mı?
Gelecek yok. Çocuklara patates çağırırız o pek yemez zaten, şeker var ya.
Kaynananı çağıracağım şuradan. Çağır istersen.
Sende de mi var şeker hacı?
Bende de şeyde doğumda çıktı işte hamilelikte.
O gider kız belki.
Gitmez diyor.
Aman git çıkmasın.
Özele gittim de kalıcı kalabilir diyor.
He.
Vallahi.
Hamilelikte şeker ne çıkmasın valla.
Çıktı bende.
Çocuğa da geçerdi doktorlar.
Esnaf mı?
Dikkat et.
Yemiyorum zaten şekerli bir şey yemiyorum, içmiyorum.
He.
Ama ben de kolesterol, ama kolesterol ne kız?
Bilmiyorum ya doktora şey de.
Şey hamileyken, Ayhan'a hamileyken şey çıktı, tansiyon gitti gibi.
Tansiyon. İşte benimki de gider inşallah.
Dikkat et bağlım.
Vallahi dikkat ediyorum.
İlacını şeyini kullan da.
O gider ya.
Yo dahiliyeye sıra aldım da dahiliyeye gideceğim.
Niye çıktı da ne yazdı?
Bilmiyorum ki Şahin'e çok üzüldüm.
Daha yaşın kaç?
Niye ne var benim?
Askere gidecek ya.
Ha. Olsun gitsin, o onun
Ona çok
İnşallah gider de.
görevi.
üzülüyorum vallahi.
Allah bütün askere gidenlerimizi, askerlerimizi korusun ya Rabbim.
Sağ salim.
Kaç yaşındasın?
Sağ salim gitmek gelmek nasip eylesin.
Oturdum geceleri şuraya öyle ağladım, öyle ağladım.
Kaç yaşındasın?
39.
Sanki bir o mu gidecek de ağlım.
Aa, bayağı varmışsın ya.
Vallahi.
Ben Berat'ı doğurdum 33 yaşında Sorular sorardım.
İşte
Düşkünlük Ayşe.
Yarın sen o Ayhan giderken bu soruları sana sorarım.
He.
Kız tamam üzülür de.
Sırayla sırayla, parayla değil.
Değil.
Üzülünür de.
Düşkünlük. Şahin'e çok düşkün olunca.
Yani ama gitmeseler bu sefer de laf ediyorlar.
Ben de öyle. Bak çocuklarımın hepsini severim ama Mert'e bir ayrı şey diyorum bak Mert'e.
Arkadaşlar böyle bir şey var. Gitse de öyle, gitmeyince de hemen lafa koşuyorlar.
De düşkünlük değil. Bir düşkünlük bir değişik oluyor. Ha ama ikisinin de sevgisi yanında
Yeter he.
Yeter yeter.
aynı.
Hacı Gaffar.
Şuna doğrayayım kavurur mu?
Ha, hadi şuradan
Bak iyi adamlar onun üstüne gelir bak.
bir soğan getirelim.
Kuru soğan mı?
Evet.
Ne iş oluyorsun?
Bir tane mi iki tane mi?
Nereden geliyorsun Şahin?
İşten.
Maşallah maşallah
İşte mi geliyor şimdiden?
Şöyle şey soğan al.
maşallah.
Anne.
Niye sıcak lan böyle?
Trikotu döndüreceğim o.
Şey yanıyor ya.
Şundan alayım mı?
Al.
Aç ben biraz bir şey içtim hala. Yaktı.
Yavaş Şahin.
Ben trikotu çevir
Hmm.
Bir de çalışıyorum ben.
videoda.
Hastanede çalışıyorum ya.
Rüzgardan mı geldiniz?
Sen ondan mı aradın beni misafirler geldi mi diye? Erken mi çıkacaktınız?
Zaten kaçta bitti işimiz de yemek gibi. Akşam onları bekliyoruz.
Yarın şu şey rüzgarla nasıl çalışıyor bunlar? Konağı Ha,
Traktör var işte.
Çalışamadılar baksana nasıl esiyor.
Aksaray'a pazarda götürüyor.
Hava.
La.
her tarafın toz toprak olsun, bir duşa gir. Her tarafın toz toprak olmuş, hadi bir banyo yap sen.
Neyse.
Ne olacak?
Vallahi tozdan görünmüyor.
Bunlar ne ayrı ayrı noktalar yerlerde?
Şunu söyle kesin.
Hepsi mi yanıyor?
Şu yanıyor, şu yanıyor.
Doğrayayım mı?
Oo, Allah
Soy.
Şunlar kısa olduğunu
olur ya.
Şu üç patatesi dursun mu?
kıstığımda bu yana dönüyor.
Hadi doğrayayım mı?
Şunlar kapalı ya.
Dursun dursun.
Ha.
Ha, kafa mı karıştı? <laughs>
Ben de hepsi açık sandım.
Hay hazır olan Adel haydi duşunu alıver.
Şunu kapatıyorum gayrı.
Şahit Duran'ın işi iyi fabrikada.
Duran nerede ya?
O çivi fabrikasında çalışıyor.
Gelmez mi?
Gelir de akşam 6'dan 6.30'da gelir.
Ha.
Kapalı alan yani onlarınki.
Aksaray'da mı?
İyi.
Bulavaş'ta.
Çivi mi şey diyorlar?
Çivi üretiyorlarmış.
Ha iyi canım.
Pişti mi?
Çocuklar çalışsın da yazık.
Pişti de.
Tamam.
Otur Ayşe.
Benim oturmam yasak.
Ayşe patatesi ver kız.
Neyse çocuğa bir
Gelin
Yasak benim oturmam.
iyisin.
Koy koy üstüne bir şey olmaz
Esmoş
Eline şuradan
koy.
kız.
patates ver.
Temiz. Şöyle dikiver onu da şöyle.
Esma'nın bu hiç
Şu
Gel seni bir
şeysi yok.
yana dikiver.
videoya çekeyim gel.
Öyle.
Biz çıkmazdık.
Arkadaşlar Esmoş'u var videoya çektiydim. Çocuğun sırtında hep terma çıkmış. Nazar etmiş.
Vallahi.
Ayşe bir yiyen patates salatası olmuş yavrum.
O yüzden çıkartmıyorum.
Olsun.
<laughs>
Yiğit ya. Vallahi ta dün canım istiyor bacakta benim
Kendi boyumda.
Patates salatası mı?
bunu. Onda simge çığırmış gel burada yiyelim diye.
Öncekinde mi çıkmış ta öncelerden sonra mı?
Önceki çektiğimde önceki.
Önceki çekimlerde.
Ama o zaman daha kiloluydu iyi.
Şunları fırına kaldırın.
Şu videodan kiloluydu.
Neyse şu aşağı koy da sok kızım onları. Şunu da sok aşağı koy.
Tamam.
Ver bakalım.
Şuradan turşularımızı nem çıkaralım kavanozlara.
Ana bu sığmıyor.
Soğanın şurası şey mi?
Şu kek çıkacak ya. Koy onu oraya.
Ha, hastalanmış çocuk.
Onu onun üstüne koysana. Koy üstüne. Ha, kekimiz de iyi yumuşak olmuş ha.
Kesin. Bak ne?
Soğan da nasıl yemiş?
Ha, çörek gibi kaban.
Çay demleme olmuş.
Demledim ha kızım çayı.
Yavrum senin de.
Şunu annem mi sana verdi, senin annene mi?
Annene ben verdim.
O bana verdi. <laughs>
Bizim evde de var ya.
Ben verdim annene.
6 tane değil mi?
Hanginden? Kavanoz mu?
Şey.
Yok.
Medine'm yoksa Melisam var.
İki taneydi.
Şeyi kızarttı. Köte çöreğini kızarttı.
Aynen.
Bugün Medine'nin görevi Melisa yapıyor.
Şunun hangisi gidecek Hacer yenge?
Dışında odadan bir tane sura getir, şu ortaya ser. O masayı da götürelim. Şu turşularımızı, murşularımızı.
Bugün diyorum Medine'nin görevi Melisa yapıyor.
Şahingil'in odasından mı?
He, Şahin abinin odasında.
Aynen.
Melisa çalışıyor bugün de. İnşallah benim şu kızım da bunlar gibi olur.
Çok bekle.
Tam tersi mi olur vallahi bilmiyorum.
<laughs>
Hiç yapmaz. Çok sopayır vallahi benden.
Belli olmaz kız.
Tabii girişirim vallahi.
Niye?
İş yapmazsa ne oluyor?
Öyle hemen sopayla olur mu canım? Öğreteceğim kızım şöyle yap, kızım böyle yap diye.
Yok. Yapmazsa kaçarsa beni tutar iyi bir sopalar.
Yapar Ayşe.
Ağzına yüzüne girişir.
Osmancık da ondan sonra sen dört dolandırır.
Bu Esma
Vallahi aynen öyle.
Suların başında.
önde. Esma önde, bu da arkada.
Sen arkada. İnekler de benim arkamda.
Ben vallahi onları öğretene kadar ne çektim.
Sen soğan çok oldu.
Ya ama öğrenmeyen de öğrenmez var.
Soğan mı?
O insanın içinden gelen bir şey.
Aynen öyle. Onu diyorum işte. Onu diyorum işte. Belli olmaz.
Yağ da katacaksınız mı Ayşe?
Ne?
Yağ katar mısınız ona?
Şu masanın hangisi gidecek Hacer yenge?
He, yağsız mı olacak? Ana soğan da zehir gibiymiş, gözüm açtı.
Şu mu?
Ee. İster onu götür, ister şu büyüğü götür.
Kahverengi olan.
Şunu götür.
Götür hangisini götürsen, götürsen bir.
Ağır.
Ne yapacaktım? Kız ben sana şey vereceğim, pul biber.
Onlar gidiyor mu?
Gidiyor. Bire gidiyor.
Ben de oturduğum yerde karıştırıver diye şey ettiydim.
Olur da karıştırırım ben.
Çocuğu düşürdü.
Düşmez annem o.
Onu da dolaba koyuvereyim.
Onu doyurayım uyutacağım.
Zaten doğrayayım kavun.
Ayşe sen onu uyut istersen.
Şeyde salata neyine
Şimdi sana bir şey yedirmez o.
Soğan
Yavaş.
Doyurayım da, karnı doyurunca uyusun.
yaktı. Azıcık şu balkonu açıver. Soğanlar da zehir gibi oldu.
Şu tripodun oradan al da şu kapıyı biraz dayayayım da hava girsin. Evin içi zehirle zembirek oldu. Gözlerim yandı.
Şey nerede? Sünger şunu yıkayacağım ortadaki.
Onu koy dur da sonra yıkayalım biraz. Teslime gel sen otur haydi istersen.
Anne şu keki keseceğim mi? Hacer yenge.
Niye ben işte şöyle alayım da bir.
Keki keseceğim.
Kesilecek.
Ben
Bir tabağa.
Kalemi keseyim, dikdörtgen.
Kalem kes. Şöyle üçgen kes.
Şuradan kaşık ver kızım.
Dur, o da kesiliyor. Şöyle, şöyle, şöyle.
Yok kız, şöyle iyi iyi kes.
Hacer, şunları kaça aldınız?
Efendim. Hangileri?
Baharatlı.
Ben onu aldığımda 250 liraydı.
Nasıl yiyeyim şey? Ondan
Şimdi kaç oldu bilmiyorum.
Şimdi de 250 herhalde. Bugün Instagram'da reklamlarda gördüm.
Öyle mi? Şeyden getirdim zaten, Instagram'dan getirdiydim.
Şeyin biberin acı mı, tatlı mı?
İyi iyi, acısı yok. At sen de rengini versin.
Çok heyecanlandım şu an.
Çekiyorum Ayşe.
Oo, dışarı.
Çatı şey Demirci Belediyesi atmış ya Ramazan Bozlak.
Şöyle gidelim olsun. Neyi?
Kesinlikle dışarıya çıkmayın.
Şey çok aşırı şekilde rüzgar fırtına var.
Kestim bunu.
Dikkatli olun diye.
Şuradan bir tabağımıza koyuyoruz. Yukarıdan bir tabak al. He.
Bir balkonu süpüremedim. Balkon bana şey diyor.
Şu ha, bir tabak koyuver.
Ben süpürüyorum, balkon yine aynı oluyor.
Kaynıyor altı.
Süpürmeyeceğim sana balkon dedim.
Çay su ekle istersen Hacer buna.
Bekleyin, hep beraber yiyeceğiz. Acıktık.
Ekmek
Tamam. Ha, ona bir tabak yapıver kızım. Kapatayım mı altını?
Ben şu boşu
Kısayım da.
Ne?
çaya su ekleyeyim ha.
Ayşe baharatlar alayım mı?
Dur şunu da atayım.
Çayın altı az gibi geldi bana da.
Suyu mu? Ne kadar da dökmüş.
Soğanım da nasıl acıymış kız.
Ve şeyden aldıydım, Bim'den.
Şey soğanı ya. Dün satılıyordu, bir kamyonda satılıyordu. Emrah da bana almış.
Şeyden aldım, Seç Market'ten aldım.
5-6 kilo almış.
Esnaf nasıl zehir etti evin içine.
Acıysa.
Gözlerim yandı.
4-5 kilo bana almış. Benim de koy soğanım vardı, onu kullanıyordum.
İki bardak koy.
Biraz daha şöyle biber
İyi gitsin dedim, salataya ne iyi olur
Şu yeter mi
katayım
arkadaşlar.
acaba?
arkadaşlar. Sanki şöyle buz gibi olmuş.
Hacer ablam maşallah nasıl kek yapmış arkadaşlar.
Ha, yeter götür götür.
Kabarmalara doğru.
Tavuk yumurtasıyla yaptım vallahi.
Ne keki mi?
Ellerine sağlık vallahi.
4 tane tavuk yumurtası kırdım bol bol.
Ne gördün? Aynı aradım bir gibi.
İşte ona getiriyorum ben. Tavuk yumurtasıyla kek iyi olur.
Aynen sarı sapsarı olur.
Au, mis oldu mis.
Ya baba.
Evet, salatamız da oldu.
Anne.
Ne?
Dondurma düşüyor.
Ayşe salatayı yaptı arkadaşlar. Ayşe de salatası.
Gelirken şuradan gel.
Buyurun gelin salata yiyelim canlar.
Şuradan geldi.
Kim?
Patates salatası.
Orası açık değil mi? Nasıl Oradan.
Nereden çıktı?
Duvardan mı atladın? Hele orası açık değil. Bugün açmadım o yanını.
Bardaklar nerede Hacı?
Üf, bura niye sıcak ya? Ebemlerin nereye gitti ki?
Melisa yine sinirlendi arkadaşlar.
Duranla bu aynı. Hiç ayarı yok.
Ayarsızlar.
<laughs>
Bunların bazen ayarı bozuluyor.
Koy bol da bol da yesinler.
Kapısı açık mı? Hacı abla şuradan çıkış yok herhalde. İyi var mı?
Var var.
Var mı?
Var.
Şu yanda herhalde.
Giriş de var, çıkış da var.
Aa.
Buldun mu acaba ördeklerini?
Yo, giden gelse de babamla kardeşim gelirdi.
Ördeklerim mi kayboldu?
Esnaf gelmedi mi? Onlar herhalde uçtu
Üç tane.
Abo.
kız.
Üçü de birden mi uçtu?
Uçtular onu.
He, hepsi birlikte uçtu.
Onlar bir yere gitti herhalde.
Yok.
Benimki de köpek yedi, kocaman ittim.
Ben de öyle yumurtluyordu. Yumurtasıyla beraber yok.
Abo.
Üç tane ördeğim. İki tane geçen sene kayboldu.
Ya kayboldu.
Üç tane de bu sene kayboldu.
Seninki de iyice öyle.
Ördek mi? Suya iniyor mu şuralara?
Yeni çıkardıydım kız.
Giderken yıkamadın şuralara.
Suya neyim inerdi, dikkat ederdim, bakardım.
He.
Üçü de bir anda gözümüzün önünde yok oldu.
Ama.
Aa.
Kaynana da dil.
Hoppa, hoppa. Al kızım, al kızım, al.
Arkadaşlar şöyle salatamızı yaptık. Kek de güzel olmuş.
Normal kaşık da koyalım mı?
Aynen çok güzel olmuş.
Çatal koyduk da.
Keki Hacı ablaya yaptıracağım.
Hadi git salatasına koy.
Bizim kekler de böyle olur kız.
O da çok, bizimkiler de çok güzel olur ya ben.
Bizimkiler de bir kabarır arkadaşlar. Çörek gibi kabarmalara doymaz. Bu da köfte çöreğimiz.
Meşhur köfte çöreğimiz.
Aynen.
Bir yoğurdum, bir yoğurdum. Çiğ köfte yoğurur gibi yoğurdum.
Neyse arkadaşlar bizlere afiyet olsun canlarım.
Ellerine kollarına sağlık.
Çayımızı falan içelim. Videomuza ilerleyen saatlerde inşallah devam ederiz.
Ya.
Resmini de al.
Bir acıdı mı bunu da?
Gelin arkadaşlar, kahve içiyor.
Annemin hareketleri nasıl iyi? Gelin arkadaşlar kahve içiyor.
Bu hadi döküldü kız.
Allah dur ıslak mendil yok mu?
Arkadaşlar kahve içelim, buyurun
Islak mendil vardı
Kahve
gelin.
Özlem.
döküldü.
Özlem davulcu.
Oturalım, kahve içelim, sohbet yapalım.
Heyecanlandım.
Fincan altına bir de içine koysun.
Hacer'in evinde bu misyer vardı, dün de vardı, bu de vardı. Kara Şahin'im askere gidiyor. Evlerinin binası da sokaklarının dolusu Şahin'im.
Kara Şahin'im mi?
Allah güle güle gidip gelmeyi nasip eylesin.
Aynen.
Kara Şahin'im biraz sonra gidiyor arkadaşlar.
Şahin'i pek severim. Duran'ı, Şahin'i, çocukları hep severim.
Aman canı yapar altar.
He, 7. ayda.
7. ayda çıkacak işte.
Asay askerini selamet yapsın gelsin.
7. ay hangisine denk geliyor? Hacer abla Temmuz'da denk geliyor
Kazası belası.
Temmuz'un 15'inde ben doğum günüme denk geliyor.
değil.
Günlerine.
15'inde, 7. ayın 15'inde.
He, tam Temmuz'un 15'inde doğum günüm var.
Şeye götürür. Hayır götürüyor savuşturmaya Şahin'i.
Benimki de 10'unda.
15'inde gitmeye onun da çıkıyor.
Şahin beni savuşturmaya gidersiniz herhalde.
He.
Ne bileyim Allah bilir.
Hepimiz gidecek konvoyla.
Davul getirecek,
Ona akşamı çıkıyor.
Gidersiniz.
çalgı getirecek, ekmek yedirecek.
He.
Şahinimi güle güle savuşturacak askere.
İnşallah.
Yemeğini yangı maviden aldın ana, yemeğin varmış kız beyaz.
Ne yapacağım? Gayrı ben yaşlandım yemeliyim.
Vallahi.
Hep de beyaz örtünüyor.
Beyaz seviyor.
Herkese yakışmaz da beyaz bunun rengini açıyor.
Açıyor iyi rengini.
Merhaba arkadaşlar.
Aynen.
Ayşegül'ün Hayatı kanalına hoş geldiniz.
Herkese olmuyor beyaz mesela.
Almanya'dan gelince örtünmeye başlıyor.
Mesela Halime halam da örtünüyor, ona pek şey etmiyor ama bunun rengini açıyor.
Maaşının kimisi de iyiymiş.
Annem bugün yorgun, 2 gündür ekmekteydi arkadaşlar.
Kız bu gibi nereden aldı?
Zayıflamış.
Kim?
Anne.
Nasıl lastik giymiş?
Gümüşe diktirdim.
Nasıl rahat olur o?
Eline sağlık hadi.
Afiyet olsun Teslim abla.
Ellerine, kollarına sağlık vallahi. Geçmişlerin ağzında olsun.
Afiyet olsun Ayşe, ne yap?
Benim tadıma bir bak.
Ben bakamam sana. Buraları karıştırma.
Biz de 13 senedir yeni geliyorum arkadaşlar.
Bunda korona.
Yeni mi geliyor? Esra.
13 senedir.
21 senelik evliyim, yeni geliyor.
Daha yeni geliyor.
Ya.
Ayşe yeni geliyor vallahi bak.
Böyle bir hayırsız akrabayım arkadaşlar ben.
Burada bir
Anca kız.
Anca ne yapsın bu çoluğu var, çocuğu var.
Gideyim deyince gidilmiyor, geleyim deyince gelinmiyor.
He.
Evi bahçesi.
dilin kapısı salarsa gelecekler.
İlin kapısı olur. Navatcanın ise bu vaat gelin.
Bunda bakılmaz herhalde.
Şahin'i duydum arkadaşlar.
Niye?
Hiç bakmıyorum ne bileyim.
Varayım gideyim yoklayayım çocuğu dedim.
Hoş geldiniz. Bir 13 sene sonra da çocuk doğunca gelin. <laughs> Şahin'in
Ama
Acaba doğru değil.
çocuk 13 yaşına girince.
Acaba doğru diyor.
Kare kare bir şey görünüyor.
Şöyle bir nerede geleceğim mi diyor. Ben
Bak.
hayır Hacer'in çocuğunu yoklamaya
de gelirim inşallah diyorum.
13 yaşına girsin de.
vardı.
Ayağımıza alıştı diyorum. Ayağımıza alışınca gelirik diyorum.
Firdevs kızımız 13 yaşına girsin, ondan sonra
Ayşe,
He.
gel.
Hacer doğurduktan gelip 5 ay sonra geleceğim.
Tamam.
Niye 5 ay sonra? Hadi 40'ı çıkınca gelesi varsa.
Gelirik bir gün aman. Gayrı ayağımıza alıştı.
Yine sene bu zaman gel yalan kızım. Bu zamana kadar kızın yürür gider.
Anca
Bu arada çocuk yürür.
O zaman da aynı o zaman da benim kızım gözünün özünü oyar.
Kapat Melisa üstünü kapat.
He, iyi durutmaz onu da.
Anam bir dakika durmadı. Hey. Arkadaşlar Esma var gezdi gezdi oradan oraya oradan oraya sonunda uyudu.
Abo. Aynı cin gibi vallahi.
Uyumlu, uyumlu.
Hiç durmuyor
Nasıl bir
Maşallah
arkadaşlar. Hiç bir
çocuğumuz anam?
maşallah.
yaramaz, bir yaramaz.
Yoruldu gezeceğim diye tatımdım uyudum.
He.
Aslında kız çocuğu nazlı olur, erkek çocuğu durmaz.
Yok.
Bu küçükken nazlı mıydı kız? Büyüdükçe ciddiyelirdi bu.
<laughs> Hızlı enerjili.
Kemik birine et, kemik gidiyor.
He, küçük.
Bir paraklit durmuyor, kız çocuğu öyle olur. Yani sen elini ayağını ulak olur o.
İnşallah vallahi olur.
Hiperaktif olacak Ayşe.
Evimde bir bulaşığımı yıkasın ben ona razıyım vallahi. Bir bulaşığımı yıkasın tek.
Vallahi. Kız evladı yok.
Her işe ben koşuyorum vallahi. Bağ, bahçe, inek.
Hayvan, hasır, ahır, keçi.
Şimdi bak ben yalnız kaldım arkadaşlar, kimse yok.
Ondan sonra yanımda.
Annem bile yalnız kaldı yedi çocuğuna.
Vallahi kimse kalmadı.
Herkes yuvasını kuran gitti, yuvasını kuran
Maşallah.
Evlenen gitti, evlenen
gitti.
Annem de öyle.
gitti.
Giden gitti, giden
He.
Büyüdü mü mecbur herkes evlenecek, yuvasını kuracak.
gitti.
Aynen öyle.
Yalnız kaldım. Sabahla kalkıyorum çay demliyorum.
Bir ben pek kalkam.
Buradan anneme selamlar arkadaşlar. O bizi izler.
İzliyor mu?
Hep izler, hep Hacı
Vallahi mı?
Vallahi.
ablayı, Ayşe'yi.
İyi, Songül yengeme bol bol selamlar. Bazen görürüm çarşıda.
Anneme bol bol selamlar arkadaşlar.
Annen izliyorsa izler mi?
He, izler. Hiç kaçırmaz, hiç.
Hacer ellerine kollarına sağlık.
Kapattın mı orayı?
Ayşe şurada
He.
Evet.
Ekmek yerden az
diyor kız.
Tekrar bir aradayız arkadaşlar.
kaldı.
Ablamdan güzel bir kahve.
Aynen, ellerine
Yorgunluk kahvesi. Uzun zamandır
Aynen.
kollarına sağlık. Çok güzel olmuş, ellerine sağlık.
görüşmüyorduk. Bütün akrabalar bir araya geldik. Ayşe'mi de bayağıdır görmüyordum.
Çocuklar Antalya'da top mu oynuyor?
Yo dışarıdalar.
Camı çerçeve kırmazlarsa sıkıntı yok, oynuyorlar herhalde.
Ayşegül'ün hayatıyla kaç gündür bir gelmek istiyorum arkadaşlar. Bugüne nasipmiş.
Yan yana. Aynen.
Teslim yengeyi de dün gördüm.
Ben de en son
Bahçede çalışıyordum. Ne örüyorsun Ayşe'ye de geldi yanıma.
He. Damlama döşedik.
Siz dün mü anlaştınız?
He, dün ben dedim yarın Hacı ablaya gidecek. Giden mi dedim.
He. Sonra gitmeyin dedim.
İtti bir sonra gitmeyeyim neyim sonra giderim neyim diyordu.
Bugün de dedim biri kiminle gideyim, Ayşegül'le gideyim dedim.
Sonra da Ramazan abi demiş ki yarın demiş bahçeler işler çıkar demiş. Gideceksen onlarla git demiş.
Ee.
Telefonu açtım açtım çıkmıyor.
Mert'te telefon,
koca ev
Buna ulaşmak çok zor.
Mert'te.
Ben bir telefon açarım hiç ulaşılmaz bu.
Telefonu açıyorum, telefon kaldırmıyor.
randevu mu almamız lazım ona?
Valla. Sabahlan da bir mesaj attım. Şu telefonu açıyorsan aç, açmıyorsan oraya geliyorum kafanı kırmaya. <laughs> En sonunda aradı ben.
İki üç defa çaldırdım, hatta uzun çaldırdım, hiç kaldırmıyor.
Kız benim büyük oğlan markette duruyor ya. O götürüyor benim telefonumu.
Ben dedim çekirdeğini vereyim, bir de şuradan gitsin
Ha.
Bir telefon alamadık ona.
kapıyı gitsin dedim.
Anladın mı? Emre arıyor. Toptancı geliyor Emre arıyor. Şey geliyor Emre arıyor.
Doğru, telefondan hesap kitap yapıyor orada. O çocuk onlarla.
Hesap kitap yapıyor.
He aynen.
Babasını arıyor. Mesela başına bir iş gelse yalnız.
Neyse arkadaşlar bizim sohbetimiz bitmez canlar. Biz de kalkalım şu kabı kaşığı iyileştirelim. Bugünlük de videomuz böyle olsun. İnşallah yarın vlogumuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı günler, hayırlı hafta sonları.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.